Yeni kale kaydı ile devam ediyoruz. Destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Daisho'ları öldürüp kasaları alıyoruz. Harima bölgesi burada Inariyama Garrison diye bir kalemiz mevcut. İki tane Daisho var. Bir tane sandığımız var. Görev icabı gelmişim herhalde, sandığı bulmuşum ama tekrardan Daisho'lar duruyor. Giriş buradan, şurada kuleler var. Buralarda da iki, yani dört beş eleman var. Onları isterseniz indirirsiniz. Buradan içeriye girip buraya doğru Daisho'ları bularak devam edeceğiz. Demin kar yağıyordu, şimdi durdu. Güzel.
影に潜もう。
bir, iki, üç. Bu tarafta. Bunlar yine birbirleriyle kavga ediyor ya. Burada bir var mı? Yok. Alarm var mı? Alarmı göremedim. Şimdi ha dediyse o onu görmüştür. Burada bir tane var. İnşallah hepsini işaretlemişizdir. Şu ikisi kavga ediyor. Neden belli değil. Toprak kavgası herhalde. Devam edelim. Sen nesin? Alalım. Alarm alarm çalarsa gelme. O tarafa gitmiyorum. Burada da iş yok. Gördüğümüz üzere. Sağdan çıkış falan var mı? Yok. Sadece buradan mı çıkış? Buradan da. Şimdi onu diyecektim. Bir tane daha işimiz burada. O gitti. Bir tane gizli burada. Ee, başka yerden çıkış yok. Şu ağaçtan olmaz herhalde. Ve oraya çıktığımız anda da bizi görecek. Tırmanmıyor. Şu tarafa bir bakalım. Ortalığın bir anda böyle karışmasını. Ha, bura açıkmış ya. Niye beni uğraştırıyorsunuz oğlum? Daisho burada da. Ha, onlar öteki tarafta. Hop. Şurada ration var.
Bir tanesini hallettik. Hemen şurada sandık gördüm. Onu da alalım. Daisho'ların olduğu yerde genelde oğlum ha her şeyi yaptın, sandığı almadın Naoya ya. Kusarigama. Sen gel böyle dayı. Burada başka biri var mı? Yok. O zaman artık hop, bu tarafı göremiyorum. Devam. Bir Shinobi, Shinobi'ye hiçbir yeri durduramazsın. Şurada biri var. Burada biri var. Almışız. Az da eleman var ha. Daisho'lar nerede? Şuralarda saklanamayız. Bu lavuk.
誰かいるなら見つけてやる。
Ne oluyor lan, öldü o falan diyor. Daisho'nu çağır bana. <laughs> Hadi bakalım. Sen çalışmaya devam et. Şurada da sandık varmış. Alalım onu da. Tamam. Seni scoutlar gelsin alsın. Seni de alsınlar. Seni de ben alayım. E Daisho içeride misin? Hadi girelim. Şuradan bir bakacağım. Daisho burada değilse nerede? Diyecektim, burada. Tamam. O zaman temizliğe temizliğe gidelim. Sağdan başlayacağım. Ses mi duydun?
Ötekilerini çağırırlar mı? Daisho gelir mi? Gör, görecekleri belliydi. İyi, ötekiler görmeden hallettik mi? Evet. Okçu musun sen? Bir şey gördünüz mü? Kıllandın mı bir şeyden? Seni alabilir miyim? Daisho içerideyken seni de bir çizik atayım. Ne oldu lan öyle? Birden öldü falan.
まだの風か。
Ay seni
なんじゃ。
göremedim ekranı.
下手人が近くにおるやもしれん。
Sen otur ya. Aman be, gördüler. Artık saklanmanın bir anlamı yok.
どこにもお主が伊賀の影か。
Sen içeride misin? Çık lan dışarı.
今のは何の音じゃ。凄まじい強さ。
Çık dışarı, bir dövüşelim seninle. Seni bekliyordum ben de.
おい、誰かいるのか。思い知らせてやる。
İnşallah yanlış yapmamışımdır.
血には何
İki daha işiyor bu şekilde indirip kasamızı alalım. Bunlar hep Yasuke için, bu Harima bölgesindeki kaleler Yasuke için bir şeyler veriyor. Lokasyonu buradaydı. Kasada kalenin en üst noktasında bir tane daisho buradaydı galiba. Alttan girip yukarı doğru çıktığınızda karşınıza gelecek. Bu şekilde tamamlayabilirsiniz arkadaşlar.
Bir sonraki kaleyle devam edelim. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.